Ozgetrafikte YouTube kanalından herkese merhaba. Adeta bir Mercedes cennetindeyiz şu anda. Sevgili Ahmet Akın'ın garajını gezmeye geldik. Hazırsanız kapıyı çalıyorum. Evet, açılıyor. Siz hazırsınız. Acaba ben hazır mıyım bu güzelliklerle karşılaşmaya? Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Merhaba, hoş geldiniz dostlar.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun, sizi gördük daha iyi olduk.
Ay çok heyecanlıyım. İnanılmaz güzel bir şeylerle karşılandım şu anda ama hemen aslında girmeden önce şuradan bir başlamak istiyorum.
Estağfurullah. Eyvallah.
Kaldırım mı diyeyim, ne diyeyim yani hani.
Benim huyum beton atılırken imzamı atmam lazım. Atıldıktan sonra ya çocuklarla el basarız. Buraya bizim Akın Dil'in logosunu yaparken birden aklıma şey geldi. Bagaj yıldızı vardı bende.
Hı hı.
Onlarla dedim desen yapayım. Sonra Selim kardeşimle beraber oturduk tık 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 tık. Buraya Mercedes logosu adeta işledik.
Valla ne diyeyim ki? Dedim ya az önce Mercedes cenneti diye, hiç de abartmıyordum.
Estağfurullah.
İsterseniz şöyle bir gelin.
Hadi dostlar buyurun.
Gerçekten ne kadar değerli ve güzel olduğunu aslında daha girişten, betondan gösteriyor bize. Evet, burada iki tane değerli, aslında hepsi değerli. Nereden başlayacağım bilmiyorum. Bu videoda en iyisi ben susayım, sen konuş. Nasıl olur? Daha iyi olmaz mı?
Vallahi her şey 126 kasayla başladı.
Hı hı.
Benim çocuklukta bir tane oyuncağım vardı onunla. O da rüyalarıma girerdi. Hikayemizi biliyorsun. Birazcık böyle para kazanınca ufaktan ikinci bir araba alabilecek kadar.
Hı hı hı.
Hemen gittim bu kasadan aldım. Meğer 91 model son üretimmiş.
Oo.
Beyaz olması da bunu ekstra bir nadir yapıyormuş.
Tabii.
O kadar bilmiyordum ben o zaman. İşte bununla tanıştık Mercedes'le. Ona parça al ara derken çıldırdık gittik işte.
Çıldırdık gittik. Ben bir de birazdan çıldıracağım gibi görünüyor. Aman Allah'ım. Şu anda arkama döndüm ve ne göreyim? Ben de gerçekten sizinle birlikte gezeceğim detaylı olarak. İsterseniz şöyle yaklaşın. Birlikte böyle bir gezelim.
Hadi o zaman buyurun dostlar.
Sonunda garajın içerisine girdik. Çok beğeneceğinizi umuyorum. <laughs> Bence çünkü dedim ki az önce harika bir garaj dedim.
Umarım inşallah.
Ve bana dedi ki bence harika demeyelim de çok beğeneceğinizi umduğum. Çünkü harika olduğunu düşünmeyen insanlar da olabilir diye bir cümle duydum.
Aynen, mütevazi olmak her zaman daha iyi.
Aynen öyle, tecrübeleneceğim bu konuda diye düşünüyorum.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Ama bana göre gerçekten harika bir garajın içerisindeyim. Her yerde mükemmel detaylar var. Aslında tek tek anlatmaya kalksak muhtemelen 2-3 saat bu video devam eder.
Aynen.
Videoya başlamadan önce şunu da bir rica edeyim sizden. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Ve like.
Like, evet.
Yani içerik insanı büyütür ama like da kanalı büyütür.
Evet. O yüzden like atmayı lütfen unutmayın diyerek buradan da güzel bir mesaj vermiş olalım.
Eyvallah. Aynen, çalışalım Özge Hanım'a.
Ay çok teşekkür ederim çünkü bazen unutabiliyorlar. Gelelim. Şimdi Ahmet Akın'ı birçoğunuz eminim ki tanıyorsunuzdur. Mutlaka Mercedes'lerle o Reels'ları vesaire bir şeyleri görmüşsünüzdür illaki diye düşünüyorum ama bilmeyenler için Ahmet Akın kimdir? Öncelikle bir onu sormak istiyorum.
Ahmet Akın bir sıradan Türk vatandaşıdır. Ben bir İngilizce öğretmeni olarak başladığım meslek hayatımda Akın Dil Eğitim Merkezi adı altında bir dil okulu da işletiyorum. Yani hem bir öğretmen hem bir işletmeciyim aynı zamanda, öyle söyleyelim.
Süper.
Ve tabii ki anlaşıldığı kadarıyla da bir otomobil ve klasik Mercedes tutkunuyum.
Bu kadar kısa beklemiyordum.
<laughs> Ya çok kendimizi anlatmayalım bence.
<laughs> Daha uzun da.
Bir de Özgeciğim sözünü kestim, çok özür dilerim. Bu televizyonda Amerikalılar yapıyor ya, hani garaj yapıyorlar, araba yapıyorlar falan.
Evet.
Bir gün yatıyordum. Ya dedim, elin George'u yapıyor da Ahmet'i yapamaz mı ya dedim.
Bizim Ahmet'imizin neye eksik falan.
Biz de yaparız dedim.
Çok güzel cümle.
Değil mi? Aynen öyle.
Aynen öyle. O zaman yavaş yavaş şöyle bir gezelim mi?
Eyvallah.
Ne yapalım?
Tabii buyurun.
Bir kere şuradan bir başlamak istiyorum. Hatta onun arkasından da bir başlamak istiyorum. Bir Harley Davidson fanı oldunuz aslında. Buradan turuncu renklerden falan herhalde anlaşılıyordur.
Evet. Aynen. Turuncunun şeyi zaten Harley Davidson diye geçiyor kodu. Hem Harley sevgisi hem de Mercedes sevgisini bir arada buluşturmaya çalıştım.
Ve hemen yanımızda ne var? Benim bu garajdaki favorim bir kere. 190 SL. İnanılmaz bir şey.
1958 model ve sanki banttan yeni çıkmış gibi restore edilmiş.
Kesinlikle restore edilmiş kelimesine inanmak birazcık zor. Dediğim gibi banttan inmiş gibi biraz yakından incelemek istiyorum açık söylemek gerekirse. Şöyle bir iç tasarımına bir bakalım öncelikle. Maalesef ki bütün araçları tek tek gezemeyeceğiz. En azından dedim ki yani benim favorimden bir başlayıp gezelim. Ama eminim ki videonun ilerleyen serilerinde hepsini tek tek böyle incelediğimiz videolarda belki de olur.
Seve seve.
Şimdi gelelim içine doğru. Aslında arkadan mı başlasak? Az önce bu bagajın altında bir şeyler gördüm. Açalım mı burayı?
Açalım. Ben de mesela hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Hı. Ay şuraya bir bakar mısınız?
Sahipleri o kadar zevkliymiş ki yani Amerika'dan bu çantaları tek tek getirdim kardeşim dedi.
İnanılmaz bir şey ya. Gerçekten banttan inmiş.
Yani şu Michelin'in şu lastiğini bile, o dönemin lastiğini bulmuşlar ve getirmişler.
Toz bile yok. Gerçekten toz bile yok diyebilirim.
Aynen öyle.
Nikelajların yoğunluğuna bir bakar mısınız? İnanılmaz güzel duruyor. Burada 190 SL'in o harika yazısı bir kere muhteşem.
Özgeciğim gel bir şey göstereyim.
Hı.
Torpidoyu bir açalım.
Yavaş yavaş açmaya çalışıyorum çünkü korkuyorum bir şey olacak diye.
Açalım rahat rahat, hiç korkma, hiç korkma. Hiç korkma. Eski Mercedes'lere bir şey olmaz.
Ve burada bir şeyler var.
Evet.
Neler var? Alayım mı bir tanesini?
Mesela objelerin her birini Mercedes Müzesi'nden çakmak alınmış ve aracın derisiyle ona kılıf yapılmış.
Mesela bu nedir? Bakabilir miyim? Çıkarabilirsem. Şu an çok değerli bir şey elimde tutuyorum <laughs> gördüğünüz gibi.
Kitapçıkları, ruhsat kabı, işte evet pense tamir kiti.
Burada bir şey daha var. Bu nedir?
Onu da koltuk derisiyle kılıf yapılmış.
Şöyle onu da...
Arkaya valizler konmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar da inanılmaz temiz. Zaten muhtemelen hiç kullanılmamış bunlar.
Aynen. Bu aracı yapan ustayı aracın sahibi tam 7 kez parasını verip vizesini çıkarıp Almanya'ya göndermiş.
Ne mutlu o ustaya.
Yerinde gör, öğren diyor ya.
Keşke o ustanın yerinde olabilseydim falan diyorum şu anda.
Aynen öyle. Yani hakikaten sağ olsunlar. Onları her zaman anacağız ve hatırlayacağız.
Bunlar muhtemelen 60'larındaydı. Siz belki biliyorsunuzdur. Hani ben çünkü emin değilim. Burada böyle 3. koltuk opsiyonu vardı. Ben bir fotoğrafta onu çok net hatırlıyorum ama muhtemelen 60'ındaydı diye düşünüyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Lütfen aranızda bilenler varsa yorumlarda belirtirse çok mutlu olurum.
Aynen, biz de öğrenmiş oluruz.
Evet, aynen öyle. Ve kapatıyorum. İnanılmaz güzel detayları var. Ve aynadan da bahsetmek istiyorum. Bu ayna işe yarıyor mu ya? Gösteriyor mu gerçekten arkayı?
Vallahi şöyle söyleyeyim, çok verimli değil. Yani o dönemlerde çok trafik olmadığı için büyük ihtimalle sağ aynaya bile ihtiyaç duymamışlar.
Aynen.
Hayat kurtarmıyor. Ama şöyle söyleyeyim, aynaya pek gerek kalmıyor. Çünkü kafanızı çevirdiğiniz anda zaten arka pırıl pırıl.
Her şey görünüyor değil mi?
Evet.
Bir de şuradaki antenden de bahsetmek istiyorum.
Bu ikonik anten ucu genelde olmuyor. Elle manuel çalışıyor. Şu şekilde açıyorsunuz.
Çok şık ya.
O şekilde kullanıyorsunuz.
Yani hani bayılıyorum. İnanılmaz değil mi Selim abi? <laughs> Sen çok şanslısın, hep bunların içindesin. Selim abi de sağ olsun bize artık boş zamanlarında ekibimizden bir parça olacak gibi geliyor bana.
Kapımız açık, her zaman bekleriz.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Her zaman, her zaman.
Renk kattın sen de. Bir mimarla mı çalıştınız buraya yaparken yoksa kendi zevkin mi?
Yok. Yok. Kendi zevkim. Ama şöyle de bir şey. Yani keşke bir mimarla çalışsaymışım. Çünkü şu kolonları o zaman yaptırmazmışım. Pandemi patladığında hepimiz evlerde hapis kaldık biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve o da bana garaja yaradı. Niye? Çünkü burada gördüğünüz her objeyi tek tek ellerimle astım. Şunları sanayilerden gidip gezip.
Evet ve gerçekmiş arkadaşlar onlar.
Yani bu araç gerçekten var olmuş, yaşamış, ölmüş ve mezara gömülmeden önce biz kafasını aldık astık <laughs> diyelim yani.
Tekrar canlı.
Biraz kötü oldu gerçekten.
<laughs> Bence tekrar hayata geçirmiş.
Yani tabii içinde yaşanmışlık var bunların mesela.
Çok güzel. İleride de var birkaç tane.
Tabii tabii.
Hepsine bakacağız ama gelelim şimdi plakalara. Gördüğünüz gibi 06 AKN zaten Ahmet Akın bir marka artık.
Estağfurullah.
Hem de şirketinin de tabii ki de ismi. Onun yanında da gördüğünüz gibi bütün arabaların kasa kodları var. İnanılmaz güzel bir detay. Bunların maliyetlerini önce ben bunu merak ediyorum açık söylemek gerekiyorsa. Eminim ki şu anda günümüzde çoktur.
Ah, maliyeti çok. Onu söyleyeyim. Yani emniyete bağış yaparak ayırt edebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. 113'te boşta olacak ki alacaksın.
Tabii bir de bulabileceksin ki alabileceksin.
Tabii, tabii.
Evet, artık ben susuyorum ve sözü sana bırakıyorum. Garajını bize böyle bir tanıtmaya başlarsan çok mutlu olurum. Yürüyerek istersen devam edelim ve bu güzelliklere en azından şöyle bir birer cümleyle geçelim istiyorum.
Peki. Şimdi garajda araç değiştiriyorum. Bunu soruyorlar. Niye araba değiştiriyorsun filan diye. Ben becerebildiğim her türlü Mercedes'i kullanıp hafızaya alıp ondan sonra çıkarıyorum. Tabii kalacak olanlar da var, gidecek olanlar da var.
O kalsın ya. Lütfen o kalsın <laughs> gerçekten.
Şimdi ne yaptım? Garajımız şu anda 2023 Ocak itibariyle bir SL konsepti yapmaya çalıştım. Birin ilk üretilen SL, peşinden Pagoda diye tabir edilen 113 kasa, peşinden 107 kasaya dönüşen diğer eserimiz, peşinden 129 kasa diye üretilen öbür nesil eser, peşinden 230 kasa diye bildiğimiz diğer eserimizle yani kült olmuş, dünyada sevgi ve tutkun kazanmış eserleri bir araya getirdim. Bunun dışında modern araçlar da vardı. CLS vardı, AMG'ler vardı. Onları da kullandım, gördüm, öğrendim. Birkaç laf edecek hale geldim. Ve onları da aldık. Üzerine biraz tabii ki para kazanarak sattık ve kazandığımız parayla da yine garaja yatırım yaparak farklı araçlar aldık. Mesela şu 111'i görmenizi isterim.
Oho, İkisi zaten iki kafadar. Cem Yılmaz'ın aracı mıydı gerçekten bu arada?
Evet, öyle söyleniyor.
Öyle bir şey duymuştum. Hı hı.
Ben tabii gözümle görmedim. Kendisinden almadım. Bir aracıdan aldım.
O da bir koleksiyoner çünkü gerçekten iyi bir arabacı bildiğim kadarıyla.
Cem Yılmaz. Evet. Hemen yıldızımızı düzeltelim.
<laughs> O yıldızın anlamı zaten.
Biz Mercedes.
Carl Benz muhtemelen görseydi ya da Bertha Benz görseydi bu garajı eminim ki çok mutlu olurlardı. Bertha Benz'in biliyorsunuz ki belgesel tadında bir kısa filmi var. Onu da bence ben bir aşağı ekleyeyim. İzlemeyenler varsa mutlaka izlesinler.
Aa, evet.
Özellikle kadın takipçilerimden ricamdır. Lütfen bir izleyin. O yüzden bizlere çok ilham olan bir kadın.
Kesinlikle.
Ve Mercedes için de tabii ki de çok ayrı bir yeri var. Tarihe girmeyeyim, bu video hiç bitmez. <laughs> Ben sözü tekrar bırakayım, devam edelim buradan.
Evet. <laughs> Evet, bu iki kapılı versiyonu, yani S-Class'ın iki kapılı versiyonu.
Ay çok güzel ya, inanılmaz güzel.
Daha önce gelseydiniz garaj daha ağırlıklı S-Class serileri vardı. Yani bunun ardılları olan CL'ler. İşte şurada CL63'ümüz var. İki tane CL gitti. Onlar da vardı fakat onlar biraz modern olduğu için daha eskiye yöneldim.
Evet, daha da güzeller zaten. Ya ben açık söylemek gerekirse yeni otomobillerden çok nasıl desem hoşlanmıyorum. Çünkü birbirine benziyor bence hepsi.
Aynen.
Özellikle her marka artık birbirine benzer şeyler üretmeye başladı. Ama şöyle bir geriye dönüp baktığımız zaman mesela Amerikanlara baktığınız zaman bambaşka bir havada. Almanya'ya geldiğiniz zaman, Avrupa'ya indiğiniz zaman hepsinin tarzı bambaşka. Ama şimdi bakıyoruz sokaklarda bütün otomobiller maalesef ki birbirine benziyor. Şu tasarımlara bakar mısınız? Günümüzde hangi arabada var yani diye sorduğum zaman muhtemelen hiçbir cevap alamayacağım çünkü yok.
Tabii tabii. Aynen. Ya tabii orada aerodinamik kaygısı var, maliyet kaygısı var.
Tabii.
Renault motorlu Mercedes göreceğimizi bilir miydik, düşünebilir miydik eskiden yani?
Bilemez. Carl Benz bunu duysaydı muhtemelen kemikleri sızlar şu anda, duymasın.
Değil mi? Aynen öyle. Aynen, aynen.
<laughs> Evet, onları da tabii tartışılır yani. Hani mantıklı mı değil mi ama.
Yani Mercedes severlerin hangisinin hoşuna gitti acaba? Renault motorlu Mercedes olması.
Evet, değil mi? <laughs> Aynen öyle. Şöyle geçelim mi yana doğru?
Tabii, buyurun.
Devam edelim. Bitmiyor gördüğünüz gibi.
Bu da 1955 Ponton.
En yaşlımız bu mu aramızda?
En yaşlımız bu şu anda.
Hı hı.
Bu arada bir dipnot, Ponton İngilizce'de duba demek. Ponton sadece Mercedesler için değil, duba şeklinde olan arabalar için yakıştırılmış bir lakap.
Tamam hocam. <laughs> Ben de soracaktım ne diye.
Amerikan arabalarında da var Ponton.
Bu arada Akın Dil'e gideceğim. Çok az kaldı. Artık öğrencilik hayatıma geri dönüyorum. Çünkü İngilizcemi bir tık geliştirmem gerektiğini düşünüyorum. Hocamdan dersler alacağım.
Akıntı yakıntı bekleriz.
Evet, aynen. <laughs>
<laughs> Bu araç da Özge arkadaşımdaydı. Sağ olsun Göksel'e de buradan saygılarla sevgiler. Klasik Mercedes-Benz kulübünün yöneticilerinden. Tamponları yoktu. Tamponları Tayvan'da üretiliyormuş.
Tayvan'da. Çok ilginç.
Aynen öyle ve Tayvan'dan geldi Türkiye'ye. Gayet de kaliteli. Sonra ben farları değiştirdim. Far taslarını, yıldızı sıfır, şu kromajları sıfır.
Bu arada ilk amblem. Buna da bir şöyle bir bakalım çünkü bundan önce bu vardı değil mi?
Doğru.
İlk amblem. Ondan sonra tek yıldıza geçti falan. Amblemin tarihi de çok ilginç.
Evet.
Tarihe ısrarla girmek istiyorum ama kendimi durduruyorum çünkü çıkamayacağımı biliyorum. Aynalardan devam edeceğim. Ne kadar ilginç bir detay.
<laughs> Yolda git.
Şöyle biraz kendime bakayım. Videodan önce de hiç kendime bakma huyum yoktur. Hep Berkcan'a kızıyorum. Niye beni uyarmadın, saçımı düzeltmemişim falan diye. Tabii işin şakası. Hemen duvardan devam etmek istiyorum. W123 ve W124. İkisini yan yana görebiliyoruz burada. Ne kadar güzel. Hani olmayanlar da duvarda mı diyorsun? Ne diyorsun bize?
Şöyle aslında garajı yaparken 123 kasa alacağım, onu da bunun altına çekeceğim. 124 alacağım, onu da bunun altına çekeceğim diye planlamıştım. O planı da yerine getirdim.
Sonra değişti.
Sonra sınırlı yerim var zaten. Hani her kasayı da koyamayacağıma göre 123'ü sattım, 124'ü sattım. Onlarla birleşip 560 seke yatırım yaptım.
O zaman hemen oraya doğru geçelim mi? Ya da en baştan başlayalım çünkü aslında bir de rally geçmişin var diye <laughs> düşünüyorum. Takip ettiğim kadarıyla. Hatta bir üçüncülüğün vardı. Kıbrıs rallisiydi yanılmıyorsam.
Rally başlangıcım var.
<laughs> Başlangıç ve bitiş.
Evet, ya amatörlüğüm var diyelim. Bu araçla Ankara'dan yola çıkıp Klasik Mercedes-Benz Kulübü üyeleriyle birlikte Kıbrıs'a gittik. Kıbrıs'taki ralliye katıldık. Ben yarışmacı kategorisinde değil de touring yapanların kategorisindeydim.
<laughs> Daha eğlenceli kısmındaydın aslında o zaman.
Evet, bir lay lay lom yapa yapa, yolda durup şarkı dinleye dinleye gittik. Bir baktık üçüncü olmuşuz.
Çok güzel ya gerçekten. Yine burada logoyu görüyoruz. Eski logo da çok güzel değil miymiş ama?
Evet.
Yıldızın ihtişamından bahsetmeyeceğim bile. Bir de şurada çok güzel bir hikaye var. Hemen onun yanına doğru hızlıca geçiyorum ama ne olur kusuruma bakmayın. Sizden özür diliyorum <laughs> falan. Çünkü videonun da belli bir süresi olduğu için. Şimdi muhtemelen benim gibi ilk kez gören birçoğunuz, hatta muhtemelen %99'unuz benim gibi ilk kez görecektir. İçeride gördüğünüz gibi tüm koltukların renkleri farklı. Kırmızı, sarı, mavi ve yeşil.
Evet.
Bunun ne anlamı var?
190'ı üretirlerken mühendis arkadaşlar demişler ki bizim yaptığımız arabalara hep dedeler biniyor. Yaşlıları yakaladık, gençleri yakalayamadık diye. Ondan dolayı Mercedes'ten müsaade istiyorlar ve son üretilen 93 model bu. 190'lara Azzurro, Verde ve Rosso, mavi, kırmızı ve yeşil olmak üzere konsept araba yapıyorlar.
Çok güzel. Direksiyonda da var bu arada aynı renkler.
Tabii her koltuk kendine göre has bir detaya sahip.
Peki bu amaca ulaşabilmişler mi?
Ya yani 190 zaten efsane olmuş ama bu araba bildiğim kadarıyla 900-950 adet falan üretilmiş.
Türkiye'de de tek bildiğimiz kadarıyla şu anda.
Türkiye'de de söylenene göre bir tane daha varsa görelim.
<laughs> <laughs> Varsa duyalım falan yazın aşağıya.
<laughs> Aynen aynen.
Bu arada siz bu garajda hangi arabayı en çok beğendiniz? Onu da açıkçası merak ediyorum. O yüzden siz de en çok beğendiğiniz arabayı lütfen yorumlar kısmında bize belirtin. Evet. Başka söylemek istediğin bir şey var mı? Yine sana bırakıyorum mikrofonları.
Şöyle yani umarım herkes tutkunu olduğu otomobili, hobiyi gerçekleştirebilir sevgili arkadaşlar. Ama ben şunu gördüm.
Hı hı.
Kaç tane araban olduğu önemli değil. Bir tane olsun, eğer seni mutlu ediyor, seni bambaşka bir yere götürüyorsa o da yeter.
Tabii ki.
İlla bir garaj kurmak zorunda değilsiniz. Çok canınız isterse buyurun gelin, hep beraber olsun.
Ama <laughs> süper. Ama garaj kurmak isteyenler de korkmasınlar diyeceğim. Çünkü senin de çok güzel bir başarı hikayen var aslında. Böyle sıra sıra gide gide o merdivenlere çıkmışsın. Çok da güzel bir hikaye.
Evet.
Belki bir gün bunu da konuşuruz. O yüzden bence eğer böyle bir, nasıl desem, hayaliniz varsa korkmayın.
Eyvallah.
Çünkü gerçekten istiyorsanız bence yaparsınız.
Yaparsınız.
Yapmadıysanız muhtemelen gerçekten istememişsiniz demek.
Benim böyle bir hayali gerçekleştirebilmem 45 yılımı aldı.
Bunu söylemesek iyiydi falan diyormuşum.
<laughs> Yani tabii yani anada babada olmayınca oturup kazanmak gerekiyor.
Aynen.
Sadece parayla da olmuyor bu iş. Araştırması var, öğrenmesi var, kazıklanması var. O kadar da çok dolandırıldık, kandırıldık ama finali iyi getirdik diye düşünüyorum.
Düşünüyorum değil, bence çok iyi getirmişsin. Var mı peki başka benim aklıma gelmeyen bir şey?
Canınız ne zaman isterse gelin buyurun Özge Hanım. Kapımız size açık.
İnşallah.
Özellikle ben teşekkür etmek istiyorum. İki kız babası, bir kadının abisi olarak, bir ananın da çocuğu olarak.
Ya çok teşekkür ederim.
Yani ülkemizde hakikaten kadınların yaptığı her şeyi desteklemek lazım. Böyle bir çekimi ilk kez yapıyorum. Özge Hanım için yapıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Dolayısıyla lütfen Özge Hanım'ı el birliğiyle destekleyelim. Biz öyle yapacağız.
Evet. Lütfen senin kanalında desteklesinler. Çünkü kanala yeni videolar gelmek üzere.
Eyvallah.
Biz birazcık konuştuk.
Bakalım inşallah.
Çok da güzel olacağına eminim.
İnşallah.
Videonun kapanışını dışarıda yapmak istiyorum. Çünkü dışarıda da bitmiyor garaj. Oraya da taşmış otobüslerimiz var.
Hadi gidelim.
Oraya doğru bir gidelim çünkü orada özel bir şey bekliyor. Bir ortak bir geçmiş bekliyor aslında.
Evet.
Dışarıda görüşürüz. Şimdi otobüslerimizin yanındayız ve 302'ye şöyle bir sarılmak istiyorum. <laughs> Çünkü bilenler vardır. Kanalda bir 302 videomuz vardı.
Hep senin yüzünden.
<laughs> Ne oldu son videodan sonra ne oldu?
Aynen. O sizin videoyu izledim.
Dinleyelim bakalım ne olmuş. Hı hı.
Ya dedim araba yaldır yaldır yanıyor. Böyle bir 302 bulsak da alsak.
<laughs> Evet.
Araştırırken araştırırken tesadüf bu aracın sahibine denk geldim ve bu araba bize kısmet oldu.
Evet. Bence çok da güzel olmuş. İnanılmaz iyi değil mi?
Of çok.
V6'nın efsane sesi, yanında da V8 bizi bekliyor.
302 bizim tabii çocukluğumuzun, ben 80'lerin 90'ların çocuğuyum.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunlarla büyüdük. Belediye otobüsüydü.
Evet, içeride o sigara içilen sahneler falan bizi filmlerden takip ediyoruz.
Aynen biz bizzat yaşadık. Sakar Şakir'in filmindeki otobüstür aynı zamanda.
Ne günlermiş. Tabii tabii.
Bu değil de ben
Şimdi çok güzel karavanlar bile oluyor. Günlük kullanıyor musun?
Tabii.
En son kızlarını okuldan almaya gittiğini hatırlıyorum bu otobüsle.
Aynen çocuklara sürpriz olsun diye bunu almaya gittim. <laughs> Güvenlik dedi ki buyurun hayırdır niçin geldiniz dedi. Dedim çocuklarımı alacağım. Abi kaç tane çocuğun var ya dedi.
Çok iyi.
Dedim 40 biz aşiretiz.
<laughs> Aynen öyle. Şöyle kayalım mı bu arada?
Tabii.
Şimdilik buna elveda diyoruz ama belki havalar bir tık daha ısındığı zaman şöyle bir test sürüşüne çıkarız birlikte.
Ayıp ettin tabii ki.
Daha çok 302'nin tarihinden vesaire falan da bahsederiz. Güzel bir bence içerik çıkmış olur bize. Evet, geldik 303'e. Bunu daha mı sık kullanıyorsun?
303 Europa ve tabii biraz daha modern. Bir de bu V8 olduğu için fabrika çalışıyor gibi böyle gürül gürül, atmosferik, homurtulu bir sesi var.
Bayağı da güçlüdür.
Onun keyfi bambaşka yani hakikaten.
Evet.
Ama aralarında en çok hangisini kullanmak daha rahat dersen,
Bunların tabii ki yani konfora gelecek olursak hemen yanına gelelim. Muhtemelen bu zaten akın dil eğitim vesaire falan. Siz böyle yolculuklara falan mı çıkıyorsunuz ekipçe?
tabii öğrencilerimiz, bizim EYDS sınavına giren öğrencilerimizi veya girmek isteyenleri akın dil öğrencileri arasında doldurup üçünü birden sınava götürüyoruz.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Çok iyi ya.
Yolda ders çalıştırıyoruz mikrofonlarla.
Hı hı.
Bir de geri getiriyoruz. Hem onlara bir nostalji yaşatmış oluyoruz. Hem ücretsiz bir hizmet veriyoruz.
Evet, ne kadar güzel.
Hem de akın dili de endamını göstermiş oluyoruz caddelerde.
Hocam öğrenci olursak birlikte artık gider miyiz <laughs> bir geziye?
Gideriz tabii ki. Bana hostes lazım zaten.
<laughs> Ay süper, o zaman kek dağıtımlarını ben yaparım.
<laughs> Eyvallah.
Çay ve kek benden. Evet, inanılmaz güzel ama anlat anlat bitmiyor. Arkada daha farklı şeyler var. Onlara da değinmek istiyorum ama çok uzadı, farkındayım. Son olarak traktörden bahsetmek istiyorum. Çocukluğunun traktörü aslında ve dedenin de aslında emektarı diyebileceğimiz bir traktör. Onu da restore etmiştin, dedenle karşılaştırmıştın.
Evet.
Çok güzel bir sahne vardı.
Evet.
Valla benim gözlerim dolmuştu o ilk
Vay be.
Sağ ol.
karşılaşmada.
Vay emektarım vay. Ne güzel olmuşsun sen ya.
Çalıştır, çalıştır.
Birazcık ondan da bahsedebilir misin?
Tabii.
Fotoğraflarını bize ekliyor olalım.
Tamam. Şöyle 1975 yılın model, 75 yılında Almanya'dan trenle Türkiye'ye getirdiğimiz bir traktör.
Hı hı.
Ben 74'lüyüm gerçi de hatırlamıyorum tabii o zamanı.
Hı hı.
Ben motorlu taşıt kullanmayı o traktör üzerinde öğrendim.
Çok iyi. Nallıhan'da değil mi bu arada, Ankara'da?
Evet, köy çocuğuyuz yani.
Hı hı.
Sonuçta bilir köylü arkadaşlar. İlkokul 3-4'te traktörün üzerine seni oturturlar. Sen o tarlanın içinde sürersin falan filan. Benim her şeyim onunla geçti.
Çok güzel de restore ettirmişsin. Her şey orijinal anladığım kadarıyla.
Yani köye gittiğimde baktım babam atmış dağın tepesine, çürümüş, eskimiş, kulakları inmiş.
Ay.
Dedim bu burada yok olacak, ona bir hayat öpücüğü vereyim deyip vidasına kadar yeniledim.
Hı hı. Evet, çok güzel olmuş. Vallahi tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz güzel bir video oldu.
Ben teşekkür ederim.
Videonun başından sonuna kadar çok heyecanlıydım. Uzun zamandır da böyle hani çok içime sinen bir video açıkçası olmamıştı. Çok güzel, çok farklı bir deneyim oldu benim için de. Fırsatı verdiğin için de sana çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
İlk kez bir YouTuber'ın burada çekim yaptığını duyunca da aslında çok da mutlu oldum. Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Umarım sen de mutlu olmuşsundur bu videodan.
Sağ ol.
Bu arada Ocak ayındayız ama gördüğünüz gibi bayağı montları falan çıkarttık.
Çok memnun oldum. Evet, evet.
Hayra alamet değil pek ama umarım havalar da mevsim şartlarına geri döner diyerek buradan da bir ne mesajı verdik?
Çevre bilincimiz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Kış lastikleri boşaldık arkadaşlar.
<laughs> Tekrar çok teşekkür ediyorum. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone Aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda sevgili Ahmet Akın'ın da YouTube kanalına şimdiden abone değilseniz abone olun. Efsane videolar geliyor. Hoşçakalın.